Kerem?
Ayşe.
Kerem ne yapıyor? Aa. Kerem ne yapıyorsun? Gelsene yanıma, yabancı gibi durma, gel.
Gelirim. Geliyorum.
Gel.
Hatta koşuyorum.
Kerem, biz seninle en son ne konuşuyorduk?
Hı. Ne?
Bir şey konuşuyorduk ama bir şey.
Hı.
Listeyi konuşuyorduk Kerem. Listeyi konuştuğumuzu unutma.
Kızım yemişim listesini. Sen gelsene bakayım şöyle.
E, yeme.
Hı.
Listeyi yemiyoruz. Listeler yenmemelidir çünkü.
Hı.
Ama benim o listeye eklemek istediğim bir şey var.
Ne gibi bir şey?
Mesela şey böyle haftada birkaç kez yapılması zorunlu olan bir şey.
Geceleri yapılan bir şey.
Kerem ya! Gece yapılan bir şey değil mi? Terbiyesiz. Sen geceleri dışarı çıkmak istiyorsun. Al elini tut, marş marş çık. İstiyorsan pijamadan ona çık. Daraldım. Çık dışarı.
Sen açtın konuyu zaten.
Kalk yatağımdan. Marş marş. Bir, iki, üç.
Ne güzel başka konulara geçmiştik.
Marş. Ya, Kerem.
Ha.
Kerem ya. Biz ne güzel konulara geçmiştik değil mi? Gel.
Yatakta devam edelim o konuşmalara.
Kerem ne yapıyorsun ya? Git Kerem. Benim canımı sıkma, asabım bozulsun. Sinirlerim bozulsun, git yatağında yat. Niye benim başıma dikildin gene gece gece?
Tamam, tamam.
Kerem gitme. <laughs> Gelme.
O zaman geliyorum.
Olmaz Kerem, ne yapıyorsun? Kafamı karıştırıyorsun ya.
O zaman koltuğa geçiyorum. Oradayım artık. Hadi.
Hayır.
Hangisini hayır işte, delirtme beni benim libidomla oyun oynama.
Bilmiyorum Kerem, bilmiyorum. Kafam karışıyor, çok karıştı.
O zaman geliyorum.
Gel. Olmaz Kerem, ceset. Aa. Çiğnersin cesedimi. Oy başım. Kerem elimi tut.
Bir şey soracağım. Sen çift kişilikli falan mısın?
Olabilir. Kerem gelsene. Yanıma gel.
Ha. Bana bak. Ben bu fırsatı kaçırmam artık.
Bana bunu, bana bunu yapamazsın bak. Kalksana yataktan, girdin gene dibime kadar. Ay, başını sallıyorsun, çok tatlısın.
Hı.
Hmm.
Devam edelim mi?
Etmeyelim. Kerem ne yapıyorsun ya? Kalk, kalk git.
Gitmiyorum ya. Bu sefer de ben gitmiyorum. Gönderemezsin beni artık.
Kerem gidiyorsun yatağımdan.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorum.
Kerem.
Af!
Gidiyorsun yatağımdan.
Sen soğuk yatağında tek başına yat o zaman.
Yatacağım tabii.
Al.
Kerem.
Ha, geleyim mi?
Kerem. Kerem.
Ha.
İyi geceler.
Evet, evet. Tahmin etmiştim onu diyeceğini. Neyse.
Of, yatak çok geniş, hoşuma gidiyor.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?